Sevgili Edirneli hemşehrilerim, bugün şehrimizde meydana gelen sağanak yağış nedeniyle etkilenen tüm mahallelerimize öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yağış başladığı ilk andan itibaren Edirne Belediyesi tüm ekipleriyle birlikte sahadaydı. Şu an itibariyle de ekiplerimiz, su kanal ekibimiz, park bahçeler, itfaiye ve tüm birimlerimiz şehrimizin muhtelif semtlerinde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Selden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Aynı zamanda onların yanında olmaya da devam ediyoruz tüm ekiplerimizle beraber. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki altyapı çalışmalarını devam ettirdiğimiz bölgelerde bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Şu saat itibariyle de şu anda sahadayız. Sabaha kadar da sahada olmaya devam edeceğiz. Özellikle yollarla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz ama bu yola çıkarken biz şunu söylemiştik. Edirne'deki bütün problemlerin üstüne kararlılıkla gideceğiz. Sorunları görmezden gelmeyeceğiz. Anlık çözümler, makyajlar yapmayacağız. Sorunun kaynağına ineceğiz demiştik. Bu konuda eleştirildiğimiz anlar oluyor. Haklı eleştirilerin olduğu zamanlarda oluyor. Ama ben buradan Edirneli hemşehrilerimin tekrardan sabrına sığınmak istiyorum. Biz şu anda şehrimizin kaderini etkileyen büyük bir çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmada da hızlı bir şekilde mevsim bize müsaade ettiği takdirde devamını getiriyoruz. Ve inşallah bu işi nihayete erdirdiğimizde şehrimizin birçok noktasındaki altyapı problemini çözmüş olacağız. Aynı kararlılıkta devam ediyoruz. Yarın biz tüm gün boyunca altyapı çalışmalarımızın devam ettiği bölgelerimizde olacağız. Hemşerilerimizle beraber olacağız. Her zaman olduğu gibi sahada yerinde incelemelerimizi yapmaya, işimizin başında olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte biliyorum çok yoruldunuz. Biliyorum üzüldüğünüz zamanlar oldu, yorulduğumuz zamanlar oldu. Keza bizlerin de öyle. Ama dediğim gibi bu sorunu çözdüğümüz takdirde şehrimizin önemli bütün problemlerinde, kronik problemlerinde kararlılıkla yürüdüğümüz gibi bu altyapı konusunda da kararlı bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Sadece birazcık daha zamana ve sabrınıza ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum.